Hepinize merhaba. Bugün bir altı benzinli motora sahip Renault Scenic ile birlikteyiz. Renault Scenic gizli özellikleri, çift sunroofu, dolu paketiyle iki bin üç model olmasına karşı birçok arabadan üstünlük göstermekte. Benim çok sevdiğim bir araç, aile aracı olarak kullanıyoruz. Genişliği, boyutları, kullanışı açısından gayet güzel bir araç olmakta. Bu aracımız aynı zamanda otomatik vites ve dinamik pakete sahip. Haydi gelin yakından inceleyelim. Her zamanki gibi önden incelemeye kalktığımızda büyük ve geniş farlar burada yer almakta. Aynı zamanda böbrek dediğimiz öndeki panjurlar çok küçük yer verilmiş. Biraz daha büyük olsa daha iyi olurdu. Ancak kaputun uzun ve aşağıya doğru uzaması, büyük olması panjurların da küçük olmasını sağlamış. Ama büyük farlar bu araca değişik bir görüntü katmış. Aşağıda bunlarda sis farları da mevcut. Çünkü bu dolu paketi, dinamik paketi olmakta. Ön tarafta diyeceklerim bu kadar. Aracın yan kısmına geçtiğimizde jantlar burada tabii ki öne çıkmakta. Satın aldığım kişinin taktırdığı özel jantlar olmakta. Burada dikkatimizi çok küçük aynalar çekiyor. Bu aynalar gerçekten bu araba için, arabanın büyüklüğüne göre, aracın büyüklüğüne göre gayet küçük olmuş. Ancak bu arabayı tabii ki biraz daha kibar göstermiş. Ama gerçekten küçüklüğüyle dikkat çekiyor. Bu büyük araca bu küçük aynalar biraz daha büyük olabilirmiş. Yine yan tarafta dikkatimizi çeken kapı kolları kibar bir görüntüye sahip. Bu araç iki bin üç model olmasına karşı iki tane sunroof var ve sunroofların boyutu da büyük bir şekilde. Aracın arka kısmına geçtiğimizde ise öndeki büyük farlar arkada yer almamakta. Arka stop lambaları ve arka lambalar küçük olarak yer verilmiş. Bu aracın arkasındaki en önemli özelliği söylemeden geçmeyeyim diyorum. Bagaj komple açılıyor. Buradan gördüğünüz şekilde şu şekilde bagaj açılıyor. Ancak bagajı kapattığımızda şu burada şu kısımda bir tuş daha bulunmakta. Şöyle göstereyim. Bu şekilde burada bulunan tuş da bu üstteki camı açmakta. O yüzden arkadan bagajın üstünde bulunan bayağı bir büyük bir hacimli geniş yere de birçok malzeme koyabilirsiniz. Araç rengiyle, jantlarıyla, çift sunroofuyla gayet hoş, güzel bir görüntü sağlamakta. Birçok iki bin üç model araca göre bu üstün özellikleriyle ayrıcalık sağlamakta. Haydi gelin aracımızın içine girelim ve daha yakından inceleyelim.
Aracın iç kısmına geçerken dikkat çeken en önemli, daha doğrusu en ilk olan özelliklerden bir tanesi de araçtaki deri koltuklar. Mükemmel bir deri koltuğa sahip araç, kesinlikle terletmiyor çünkü her yeri deri değil. Şu kısımlarda evet deri ama ancak şuralarda değişik bir kumaşa yer vermişler. Bu yüzden terlemenizi de engelliyor. Bu araçta aynı zamanda koltukta kolumuz dayamalık kolçağımız da bulunmakta. Koltuklardaki boyunluklar yukarı aşağı olarak hareket etmekte. Aynı zamanda emniyet kemerleri de boyunuza göre ayarlanabilmekte. Aracın kolçakları gayet güzel, hoş, kibar yapılmış, gri krom kaplama olarak yer almakta. Bu araçta dört cam otomatik. Burada iki tane açma kapama tuşu var. Ancak arka cam açma tuşları da burada bulunmakta. Sol ve sağ cam açma tuşu bunlar. Ve şu taraftaki de ben ilk başta çözememiştim. Ancak bu da bu arkadaki e, cam açma tuşlarının kilidi. Buna aşağı doğru ittirdiğimizde arkadaki hiç kimse kilitli olarak camları açamamakta. Bu sağ taraftaki göstergenin e, ışıklarının aydınlatmasının e, daha düşük ve daha güçlü yanmasını sağlıyor. Sol taraftaki de farların şiddetini ayarlıyor. Aynı zamanda araçta klimamız da mevcut. Aracın kliması gayet iyi soğutmakta. E, buz gibi içeriği soğutuyor. Ben bu araçta teybi de değiştirmedim. Üstündeki bulunan teyip kendi eski teybi. Ve bu tabii ki kaset çalarlı C D bulunmuyor. Ancak şurada burayı açtığımızda küçük bir göz çıkıyor. Bozuk para gözü. Ve bunun yanında ise şu sol tarafta göstereyim. Burada on iki voltluk bir girişimiz var. Buraya isterseniz teyip için dönüştürücü takabilirsiniz. Onunla kullanabilirsiniz. Ve burada dikkat çeken özelliklerden bir tanesi de bu araçta dijital klima var arkadaşlar. Birçok arabada yok. O yüzden dijital klima süper çalışıyor ve görünüşte gayet güzel olmuş. Dediğim gibi bu araç otomatik vitese sahip. Ancak tabii ki bu araçta çok fazla vites aralığı olmadığı için vites geçişlerini birazcık hissettirmekte. Ama yine de sol tarafta bulduğunuz buzdaki buzlanma tuşu ve bunu istediği zaman basıp e, kaymamasını sağlıyor. Koltuklarımız da yukarı aşağıya kalkmakta, e, ileri geri ayarlanmakta. Koltukları çok yönlü olarak ayarlanabiliyor ve aynı zamanda direksiyonumuz da ayarlanabilir direksiyona sahip.
Bu aracımız direksiyonumuz aşağı yukarı olarak ayarlanabiliyor. Tabii ileri geri hareket etmiyor. Ancak aşağı yukarı olarak siz boyunuza göre istediğiniz şekilde bu aracın direksiyonunu ayarlayabilirsiniz. Klasik bir direksiyon var. Direksiyonun üstünde tuşları yok. Ancak yan tarafta e, arkasında bulunan yerden buradan radyoyu değiştirip sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da gayet şık ve hoş olmuş. Diğer yerleri anlatmama gerek yok. Zaten bunlar ışıklar, lambalar, açılma yerleri, e, sileceklerin açılması. Bunları zaten herkes biliyor. Ancak bu araçta beni şaşırtan bir özellik ise e, aynaların elektronik olması. Buradan elektrikli aynaları sağa sola çevirerek istediğiniz şekilde aynanızı ayarlayabiliyorsunuz. Sunroof'un nasıl açılıp kapanacağına gelmeden önce buradaki gözlere biraz daha dikkat çekeyim. Evet dedim ya, bu sürprizlerle dolu bir araç. Aynı zamanda burada bulunan torpido, burada bulunan gözde ise şu taraftan açtığınız zaman, bunu bu şekilde açtığınız zaman buraya klimadan gelen soğuk hava geliyor. Yani bunda torpido soğutma da mevcut. Yeterli kadar burada alan var. Ee, şurada şöyle küçük bir alan var. O kadar çok göz var ki hangisini anlatacağım. Videoyu çok da uzun zaman sürmesini istemiyorum. Bu ön tarafta da böyle bir göz bulunmakta. Burada da bir torpido gözü var. Burada var. Bu ön tarafta bozuk para için var. Biraz önce gösterdiğim. Kapıların üstlerinde sol ve sağda iki tane göz var. Ve bu araçta en önemlisi de şu şekilde göstereyim. Koltuğun altında bulunan şu kısımda da büyük bir göz bulunmakta. Aynısı, bunun aynısı da yan taraftaki koltuğun altında da bulunmakta. Ve bu araçta yine gizli bir göz bulunuyor. Ve gizli bir gözü göstermem gerekirse de şu şekilde arka kısımda bulunan paspası kaldırdığımızda, şu şekilde kaldırırsak, şurayı açtığımızda gerçekten bizi yine tertemiz büyükçe bir göz karşılıyor ve bu yana doğru ve öne doğru, arkaya doğru da büyük, büyükçe bir göz olmuş. Ve bunun aynısı da öbür tarafta da paspasın altında bulunuyor. Yani bu araçta gözden bol bir şey yok. Her taraf bu aracın göz dolu. Bir şey saklamak, bir şey istiyorsanız her tarafında göz bulunuyor. Hatta arka tarafa gelmişken Hatta arka tarafa gelmişken şu sol tarafta bulunan şuradaki gözler de bayağı bir derin. Oraya da birçok eşyanızı koyabiliyorsunuz. Aracın sunroofu bu kısımdan açılıp kapanmakta. Şunlar sunroofu kapanmakta. Bunlar ise e, lambaları açıp kapamakta. Bu şekilde açtığınız zaman buradaki güneşliklerde de bu araçta e, lamba yapmışlar ve bu lambalar yanıyor. Şöyle arabayı çalıştırdığım zaman göreceksiniz. Evet, bunlar da gerçekten güzel olmuş. Hepsi yanıyorlar. Aynamız da gayet güzel konumlandırılmış. Ve bu sol tarafta ise e, güneş gözlüğü yeri bulunmakta. Güneş gözlüğünüzü de sol tarafta bulunan yere koyabiliyorsunuz.
Tabii ben bizde çocuk olduğu için buraya küçük bir de ayna taktım. Buradan arkayı görüyorum. Aracın gösterge paneli bu şekilde. Devir saati, benzin göstergesi, hararet göstergesi, sağ tarafta hız göstergesi. Bu araçta saat göstergesi de şu yan tarafta bulunan küçük ekrandan e, görüyorsunuz. Orada radyonun nerede olduğu, hangi kanalda olduğu, hangi frekansta, dışarının sıcaklığı ve saate de buradan ulaşabiliyorsunuz. Aracın arka kısmı, hatta şöyle göstereyim, C sütunu çok geniş. Gerçekten manzarayı izleyebilirsiniz buradan. Ve içeriği açtığımızda, oturduğunuzda boş baş diz mesafesi vermeme bile gerek yok. Zaten çok geniş. Ee, en uzun boylu kimse bile oturduğu zaman gayet rahat bir şekilde hareket edebilecektir. Ve burada uzun yolculuklar için ve konfor sağlaması açısından buraya böyle bir raf yapmışlar. Buraya çayınızı, kahvenizi koyabiliyorsunuz, yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Böylece uzun yolculuklar sizin için gayet bu araçla birlikte keyifli olmuş oluyor. Zaten Scenic'te aslında manzara demek. Bu aracı izlerken dışarıdaki bütün manzaraya hakim oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çocuğum arkada oturduğu zaman dışarıyı kolayca seyredebilmekte ve genişliği açısından da ferah, insana huzur veren bir araç olmuş. Arkada otururken arkadan bagajdan bir şey almak istediğiniz zaman şu kısımda bulunan, şu arkada bulunan tuşu kaldırdığınız zaman bu bu şekilde aynı zamanda kolçak görevi görmekte. Yemek yerken yemeğinizi sağ tarafta bulunan buradaki hazneye de koyabilmektesiniz ve şunu kaldırdığınız zaman buraya koyabilmektesiniz. İki kişi oturduğu zaman kollarınızı buraya dayayarak daha da kolay seyahat edilmekte. Aynı zamanda arkadaki bagaja da buradan ulaşılabilmekte. Bagaj o kadar çok geniş ki yani gördüğünüz gibi buraya da aslında bir ya da iki insan da oturabilecek. Aynı zamanda bu aracın arka koltukları da ön koltuklar gibi şuradaki bulunan şurayı kaldırdığınız zaman ileri ve geriye doğru oynayabilmekte. Bu koltuklar ileri geri hareket edip kendi konforunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten ben bu araç dışında başka hiç görmemiştim bu modellerde. Ancak tabii şimdi Citroen bu C beş Aircross'ta bunu da yapmışlar. İleri geri hareket edebiliyor. O yüzden geniş ve büyük ailelerde bu araçları tercih ediyorlar. Aracın bagaj hacmi de gerçekten çok büyük oluyor. Gördüğünüz gibi üst cam açıldığı zaman bu üstte istediğiniz boyutta bir çantanızı, hatta iki adet büyük valizinizi bile koyabilirsiniz. Aşağıya indiğinizde ise ne biri ne ikisi dört beş tane valiz koyabilecek büyüklüğe sahip. Tabii ki bizim yine olduğu gibi sandalyelerimiz de mevcut. Altı açtığımızda da burada da stepne mevcut. Anlata anlata gözler bitmiyor gerçekten. Burada bir gözümüz var ve içinde bir sürü eşyamız var tekrar. Ve şurada da küçük bir gözümüz var ve yine burada da bizim eşyamız var.
E, gerçekten büyük bir aileyseniz bu araç sizin için çok ideal bir araç olmuş oluyor. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Renault Scenic'in özelliklerini anlata anlata bitiremem. Gizli gözleri ve birçok özelliğiyle birlikte sizlere çok anlatsam daha da çok fazla uzun sürecek. Ancak size en önemli özelliklerini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Aynı zamanda bu aracın otomatik vites olması, birçok gözünün olması, aracın çok geniş olması bizim ailecek güzel kullanmamızı ve aracı kullanırken de gayet keyif e, sağlıyor bize. Ama bunun yanında şundan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu aracın eksi yönleri de var. Bu bir altı benzinli motora sahip olduğu için araç çok fazla yakmakta. Yakıt konusunda ise şöyle karar vermeniz gerekiyor. Eğer ayda çok fazla kilometre yapıyorsanız bu araç belki size uygun olmayabilir ama araç tüp, araca tüp taktırarak kullanabilirsiniz. Bizim aracımızda tüp bulunmamakta. Benzinde ise sekiz litre ile daha doğrusu yedi litre ile dokuz litre arası yakmakta. Gayet baktığımız zaman da dokuz litre benzin de çok fazla yakıt e, tasarrufu sağlamamakta. Bu yüzden eksi yanlarının en önemli eksi yanlarından bir tanesi. Ama diğer kısımlarına geldiğimizde geniş olması, kullanışlılığı bakımından e, cam tavan olması, gerçekten aynı, e, camlarının çok büyük olması kullanırken ve seyahat esnasında ise manzarayı kolay görebilmeniz açısından, çocuğunuzun da kolay görebilmesi açısından gayet hoş ve güzel bir araba olmuş. Ben çok sevdim bu aracı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.